Pahalılığı hayatımızın birçok noktasını etkilemeye devam ediyor. Biz de bugün vatandaşlara mikrofon uzattık ve hayat pahalılığı sosyal hayatınızı etkiliyor mu diye sorduk. Gelen cevapları izleyelim.
Etkiliyor tabii ki de.
Nasıl etkiliyor mesela?
Her şey pahalı. Attığın adım para. O da etkiliyor haliyle. Dışarı çıkamaz hale geldik.
Yani dışarıda arkadaşlarınızla bir kahve içmek, bir yemek yemek, bunlar
O zaten bitti. Esnafız zaten. Giderlerimiz her şeyden fazla. O yüzden hayat pahalılığı bitmeyecek ya. Daha da pahalı olacak herhalde.
eskiye göre azaldı mı peki sosyal yaşantınız?
Tabii ki de. Tabii.
Eskiden nasıldı?
Daha iyiydi. Haftada üç kere çıkıyorsam şu anda iki haftada bir kere çıkıyorum dışarıya.
Herkese göre değişir de bana etkilemiyor benim de. Ama değil mi? Herkesin gelir durumuna göre değişiyor ama ben hem emekliyim hem çalışıyorum. Böylelikle yet- denk getiriyorum.
E tabii etkiliyor. Bir yere gittiğin zaman dışarıda yemek yiyeceksen haftada üç yiyorsan iki yiyorsun. Sonra bir yere eğlenmeye gideceksen e, daha bütçen. Konsere gideyim diyorsun, her şey gene bu. Elbette etkiliyor.
Tabii ki etkiliyor yani her şey e, şu anda zaten maalesef birazcık daha sosyalizmden kapitalist bir ekonomiye doğru evrilmiş durumdayız. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır böyle. Süreç bu şekilde ilerlediği için e, kapitalizmin olduğu toplumlarda tabii ki yani sosyal yaşam kalitesini ve yaşam standartlarını her zaman insanın cebindeki nakit belirliyor. E,
Sosyal hayatınızda neler değişti geçmişe göre?
ya geçmişe göre şöyle söyleyeyim ben. E, zaten bu girmiş olduğumuz, hani ne kadar bizim şu an ekonomik olarak iyi olduğumuzu söyleseler de girmiş olduğumuz bir ekonomik buhran var. Bu yadsınamaz bir gerçek. E, ve akabinde de tabii ki mesela öncesinde mesela eğlencemize ayırdığımız bir bütçemiz vardı kendimize. E, bunlardan kısmak zorunda kalıyoruz. E, bunlardan kısmak zorunda kalınca bu psikolojik olarak da bizi kötü etkiliyor. Ya çünkü e, çalışma saatimiz artıyor. İşimize yani ekonomik kazanımlarımıza ayırdığımız vakit artıyor. E, her şey hayatta tersiyle var olur. Ve bu sefer de sosyal yaşantımızdan, kendimize zevk için, eğlenmek için ayırdığımız vakitten ve nakitten feragat etmek zorunda kalıyoruz. E, olumsuz yönde etkiliyor tabii ki yani.
Çok.
Nasıl etkiliyor? Neler değişti geçmişe göre?
Hiçbir şey alamıyoruz, hiçbir şey yiyemiyoruz. Her şey çok pahalı. Ya etkilemeyecek bir şey yok ya. Eski yıllarla şimdi aynı değil. Çoluk çocuğumuz hiçbir şey yemiyor yani.
Alışveriş olarak değil de mesela eşinizle, dostunuzla bir dışarıda akşam yemeği
Bitti. Tamamen bitti. Sıfır.
Tabii ki etkiliyor.
nasıl etkiledi? Geçmişe göre neler değişti hayatınızda mesela?
Ya mesela kafelere falan daha az gider olduk. Ee, dışarıda hazır yemek konusunda daha az yer olduk. Birçok şeyde etkiliyor.
Mesela arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla görüşeceğiniz zaman nasıl planlar yapıyorsunuz?
Yani gene gidiyoruz kafelere falan. O imkanımız var ama eskisi kadar değil. Eskiden hiç hesap yapmıyorduk ama şimdi biraz hesap yapar olduk mecburen. Yani herkes etkilediği kadar bizi de etkiledi.
Çok etkiliyor.
Nasıl etkiliyor abi?
E, emeklinin aldığı para belli kızım. on iki milyara ne olur yani?
Zaten geçinmeye değil, ölmeye geldik bu dünyaya biz.
Mesela dışarıda bir çay içelim arkadaşlarla.
Mümkünü yok o. Hiç mümkünü yok o. Hayatta olmaz yani. Ben daha ailem alıp da çarşıya getirmedim çoluğum çocuğumla. Onun için hayat pahalılıktan biz bıktık artık.
Ya etkilemez mi ya? Akşam evden dışarı çıkamıyoruz yani. İşimiz görüyoruz, çıkamıyoruz. Yani son dört beş senedir yani sosyal yaşam diye bir şey yok yani. Yani karnımız nasıl doyurur diye bakıyoruz.
Etkiliyor tabii abla ya. Etkilemez olur mu?
Neler değişti mesela hayatınızda? Gençsiniz.
Yani hani dışarı çıkıyorsun, almak istediğin şeyleri yeteri kadar alamıyorsun mesela. Onlar etkiliyor yani. Çok şey.
Arkadaşlarınla buluşma sıklığın ya da buluştuğunuz ortamlar değişti mi?
Tabii tabii. Hı hı. Yani buluştuğumuz ortamda bir değişiklik yok ama hani çoğu insan etkilemiştir ya az çok.
Etkilemez olur mu ya ya?
Neler değişti mesela sosyal hayatınızda?
Neler değişmez ki? Her şey.
Yani arkadaşlarla bir dışarı çıkalım, yemek yiyelim.
Yok yok vallahi çayı arkadaş ısmarladı. beş lira belediyenin çayında. Nerede on lira çay ya? Pahalı hayat. İşte bildiğiniz gibi kızım, ne söyleyeyim ya.
Etkiliyor. Etkiliyor abla.
Geçmişe göre neler değişti hayatınızda?
Tabii şey oluyor hani bir şey diyemem de.
Yani dışarıda yemek yiyor musunuz? Çay kahve içiyor musunuz?
O nerede yemek? Yok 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 yok. O geçmiş o. Nerede yiyeceksin abla? Hayat gitti.
Herhangi bir etkinliğe katılıyor musunuz?
Ee, sonra kendimi yağımıza kendim kavruldu mu mesele yok ama durum iyi değil. Ben durumu iyi görmüyorum.
Tabii ki.
Neler değişti mesela sosyal hayatınızda?
Hayat pahalı, her şey değişti. Dolayısıyla insanların beklentisi tam karşılanmıyor. Doğru yani.
Yani dışarıda sevdiklerimizle bir etkinlik yapalım, bir şey yapalım.
Onlar geç geç onlar artık.
Etkiliyor.
Neler değişti mesela hayatınızda?
Vallahi ne değişiyor? Her şey değişiyor. Her şey ateş pahası oldu. Çocuk oku diyoruz. Çocukların hani okutması bir ton masraf. Bir servis parası iki yüz iki bin liradan aşağı değil.
Peki eşinizle dostunuzla bir dışarı çıkalım, gezelim, işte bir yemek yiyelim.
Yok yok öyle bir faaliyetimiz olmuyor yani. kırk yılda böyle çarşıya inersek anca çoluk çocuk o kadar. Onun haricinde yok yani.
Etkilemez mi? Tabii ki etkiliyor.
Nasıl etkiledi?
Her şeyden kısmak zorunda kalıyoruz. Yani çocuk.
Ailecek bir yemek yiyelim, dışarı çıkalım, bir aktivite yapalım.
Yok, onları unuttuk. Yok, öyle bir şey yok. Sadece pazara gidelim, nerede ucuzu var onu alalım diyoruz.
Etkilemiyor.
Etkilemiyor. Normal eski düzeninize devam ediyorsunuz.
Evet. Aynen aynen. Hayat pahalılığını ben hiç hissetmiyorum.
Peki bir etkinlik, ailecek bir yemek, dışarıda sevdiklerinizle bir aktivite.
Hepsini yapıyorum. Hepsini. Evet. Çok mutluyum. Para var, huzur var.
Etkiledi tabii ki de. Ben mesela mali müşavirim. Muhasebe ofisinde çalışıyorum. Ayrıyetten altıda işten çıkıyorum. altıdan sonra kafeye gidip çalışıyorum part time. Geceye kadar. altı saatte orada çalışıyorum. Düşünün yani. Anca.
Sosyal hayatına vakit ayırabiliyor musun?
Ayıramıyorum işte, çift iş.
İzinlerin?
Yani izin bir gün sadece.
Onda ne yapıyorsun peki?
Onda da dinlenmek. Evet, uyuyorum o kadar. <laughs>
Etkilemez olur mu ya? on bin lira maaş alıyorsun.
Yani dışarıda bir etkinlik yapalım, bir yere gidelim, bir yemek yiyelim.
Nereye gidiyorsun? Çorba içemiyorsun. Simit alamıyorsun.
Etkilemez mi vallahi? Tabii ki etkiler.
Ne açıdan etkiliyor?
Her yönüyle.
Yani dışarıda bir yemek yiyelim, bir yere gidelim, bir aktivite yapalım.
Yok yok bitti. Yemek yeme bitti ki artık. Evde yiyoruz. Sefer tazımıza koyup iş yerimize kendi yemeğimizi evde getiriyoruz.
Etkilemez mi kardeşim?
Neler değişti mesela sosyal hayatınızda?
Ben otuz sene devletten emekliyim. Şu anda aldığım maaş asgari ücretin altında. Ben devletime gece gündüz hizmet ettim. Mesaisiz sadece yani bunu içimden gelerek çalıştım. Aldığımız reva görülen bu yetmiyor kardeşim. Yetmiyor. Yani işimiz zor.
Peki dışarıda bir aktivite yapayım dediğinizde ne yapıyorsunuz?
Yaptım, çalıştım. Ee, bir hırdavat dükkanında bir on sene kadar çalıştım. Ama şu anda inşaatlar durdu. Yani insanların kendine yok. Yani çalışacak durum kalmadı.
Hayır yani hadi bugün kafamı dağıtayım ya bir yere gideyim diyor musunuz? Bir yemek yiyelim, bir şey yapalım.
Hayır, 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 hayır. Hayatta yapamadık onu. Çalışırken de şimdi hiç yapamıyoruz. Yani zor. Şartlar çok zor kardeşim.
Ay çok güzel hayat vallahi bak. Öyle mutluyuz ki yüzüyoruz böyle derya deniz. Ya o kadar güzel hayat. Bu hayat pahalı ne ya? Nereye gidiyoruz biz böyle halkça? Birimiz değil halkçak nereye gidiyoruz? Ne gidene dur diyoruz, ne kalan, kalana gel diyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin yani.
Abla en son mesela ne zaman dışarıda bir yemek yedin, güzel bir yemek?
Vallahi ne zaman yedim? Hiç yemedim desem yeri vardır yani. Bir sene önce falandı. Nerede böyle yiyeceksin kızım bir emekli parasından? Bak aldım. Gördün mü?
Etkiliyor.
Etkiliyor.
Seni etkiliyor mu? Beni etkiliyor.
Nasıl etkiledi abla seni?
Valla ne diyeyim? Her şey için etkiliyor. Her şey pahalı. Gün günden her gün pahalanıyor. Bir gün iyiyse yarın kötü.
Etkiledi tabii canım.
Neler değişti mesela sosyal hayatınızda?
Vallahi ne diyeyim ki ya?
Yani dışarı çıkıp arkadaşlarınızla buluşup bir çay kahve içiyor musunuz, yemek yiyor musunuz, bir aktivite yapıyor musunuz, etkinliklere katılıyor musunuz?
Hiçbir etkinliğe katılmam ya. Tek geldim tek yaşarım.
Ya kardeşim etkilemez olur mu bak. Şu ayaklara bak. Vallahi sabah beşte kalktım bahçeden geldim. Yürüyen mi yürümeyen mi? Aldığım maaş belli. Üreticiden çok tüketici var. Mecbur gidiyorum bu yaşımda. Etkilemez olur mu? Hangi vatandaş etkilemiyor ya?
Teşekkür ettik abi, sağ ol.
Bir aydır da telefonum kapalı ha. Parasızlıktan. Yazıklar olsun bu idarecilere be. Bizden aldıkları yani vergileri yedikleri için zehir zıkkım olsun.
Tabii ki bizim gibi emeklileri çok çok etkiliyor yani. Ee, geçim sıkıntısı çok zor bir şartlarda yaşıyoruz şu anda biz yani. Ee, evi olmayan, kirada olan insan zaten üç dört kişi çalışmayınca bir iki kişinin eline bakmak zorunda kalıyor. O da e, doğal olarak yani geçinmek çok zor bir durumda oluyor.
Etkiliyor. Etkilemez olur mu?
Neler değişti mesela hayat?
Her şey değişti. Evden dışarı çıkamıyoruz.
Özellikle çocuklarınız da var. Çocuklarla ne zaman bir aktivite yapıyorsunuz?
Vallahi uzun zamandan beri yapamıyoruz diyebiliriz. Çünkü zaten çocukların masraflarından aktivite yapmaya çok bir imkanımız olmuyor. Anca masrafları karşılayabiliyoruz.
Hayat gerçekten pahalı yani. Olmuyor. <laughs> Olduramıyoruz.
Tabii ki etkiliyor.
Tabii ki etkiliyor maalesef.
Nasıl etkiledi mesela?
Her konuda geçim olmuyor, kiracısın, çocukların var, okuyanın var. Çalışmak zorunda kalıyorsun, çalıştığında yetmiyor, artmıyor her türlü. E şikayetçiyiz her şeyden ama yapacak da bir şey pek yok. Yani hayat pahalı.
Tabii etkiliyor. on milyon aylık nasıl? dört milyon kira, altı milyona nasıl geçineceğiz? Düşün.
Etkilemez mi ya? Her şeyi etkiliyor hayat pahalılığı.
Neler değişti mesela sosyal yaşantınızda?
Vallahi sosyal tatil yok, izin yok, e, yeme yok. E, hayvan pahalı, yem pahalı, ayakkabı pahalı. Bakın etrafınızda millet boş boş duruyor. Yani millet sıkıntıdan oturuyor burada yani.
Hiç değişen bir şey yok. Kuru kuru tak tak har har solu.
Tabii ki etkiler. Yani hayat pahalı olduğu zaman dışarı çıktığın zaman bir kahve içemezsiniz, bir çay içemezsiniz, yemek yiyemezsiniz. Sonuçta gelir dağılımı eşit olmadığından dolayı istediklerinizi elde edemediğiniz zaman mutsuz olursunuz. Bu kadar basit yani.
Hayat pahalılığı herkesin sosyal yaşantısını etkiler mutlaka. Hele de çoluğu çocuğu olan, geliri sınırlı olan vatandaşları mutlaka hayat pahalılığı etkiler. Ama bu hayat pahalılığı şu son iki senede çok aşırı derecede yükseldi ülkemizde. Bugün aldığınızı yarın alamıyorsunuz aynı fiyata. Gidin marketlere, bugün yüz lira peynir, yarın yüz elli lira, öbür gün yüz yetmiş lira. Her gün fiyatlar değişiyor. E, bu dolay, bu sebepten dolayı e, vatandaşın bir de geliri azsa, on bin lira asgari ücret alıyorsa, on yedi bin lira asgari ücret alıyorsa, on bin lira emekli maaşı alıyorsa, evi kirasa, iki çocuğu varsa okuyan, e, hayat pahalılığı hayatı etkilemenin dışında felç ediyor yani.
Evet.
Mesela dışarıda kahve içme sıklığınız, yemek yeme sıklığınız azaldı mı sence? Ya da bir etkinliğiniz.
Bence azaldı. Bence azaldı.
Tabii ki.
Nasıl etkiledi?
Ya bütün bütün faaliyetlerimizden vazgeçtik neredeyse.
Yani neler değişti hayatınızda? Halkın Gündemi programında bugün vatandaşlara Eskişehir'e turist olarak gelseydiniz ilk nereyi gezerdiniz ve hayat pahalılığı sosyal yaşantınızı etkiliyor mu diye sorduk. Gelen cevapları izlediniz. Bir sonraki programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Dolap raflarını kaydırmaz tabanla kaplayın. Ağır eşyaları alt katlara koyun.